Serbest sekizden herkese selamlar. İş Yapar mı serisinin yeni bölümünde bu kez konumuz Arsen Zakharyan. Galatasaray'ın gündemindeki Wonderkid orta saha. Bu arada hakikaten Wonderkid. Ee, yüksek potansiyel bir oyuncu gibi gözüküyor. Galatasaray yazın daha çok hazır e, modda yıldız oyuncuları gitmişti ama devre arasında önce Zaniolo transferi, sonrasında bu oyuncunun adı geçmesi ve e, Dinamo Moskova tarafında da e, bu ilginin bu ilgi doğrulandı. Galatasaray'dan teklif var denildi. Hakikaten yani Galatasaray sonraki sezonlara, uzun yıllara yayılacak Wonderkid'lere de yönelmeye başladı ki Zaniolo zaten e, tescilli bir Wonderkid. Her ne kadar biraz sakatlık sorunu yaşamış olsa da yoksa zaten şu anda mümkün değil buralara gelmesi. E, Serie A tescilli bir Wonderkid'den sonra şimdi Arsen Zakharyan ismi e, dolaşıyor. Oyuncuyu izledim. E, daha önce adını duymuştum. Çok detaylı izlememiştim. Galatasaray'ın gündemine ciddi bir şekilde gelince bayağı detaylı izliyorum birkaç gündür. Heyecan verici bir yetenek. E, neden heyecan verici olduğuna dair e, izlenimlerimi sunacağım tabii ki. E, kanala gelmişken abone olmayı unutmayın lütfen. E, videoda beğeniyorsak beğenmeyi unutmayalım. Abone olmanız, videoları beğenmeniz benim e, bu videoları sürüklemem, sürdürmemde e, motive olmam için çok önemli. O yüzden destekleriniz için tekrardan çok teşekkürler. E, Arsen Zakharyan'ın öncelikle şunu söyleyeyim. E, Zakharyan'ın idolü bence Kevin De Bruyne. Bunu, yani bunun için yemin edebilirim ama ispatlayamam. İspatlamak için de bir araştırma yaptım. Yani Zakharyan e, Kevin De Bruyne diye böyle arattım. Acaba röportajda ucundan bir yerden Kevin De Bruyne'u seviyorum, onun videolarını izliyorum gibi bir şey yakalar mıyım diye ama yakalayamadım ama e, eminim gerçekten e, Zakharyan'ın idolü kesinlikle Kevin De Bruyne. Öyledir yani, bazen hissedersiniz. Mesela e, kimde hissetmiştim? Sa- Sandro Tonali çok bariz bir şekilde idolü Andrea Pirlo. E, sorunca aslında kızarlar. Yani ne alakası var? Ben çok özgün bir oyuncuyum, kendime has bir oyuncuyum diye ama idolü olduğu, çok videolarını izlediği, böyle hareketlerinde yansır. Burak Yılmaz için Cristiano Ronaldo öyleydi mesela. Çok gençlik yıllarında ilk çıkış yaptığı zamanlar çok belliydi. O zamanlar ona da sorulunca kızıl, kızıyordu. Ama şimdi daha olgun bir oyuncu olunca sorulduğu zaman kabul ediyor bunu. Evet, Cristiano Ronaldo'ya hayrandım ve e, esinlendiğimde olmuştur e, diyor mesela. Aynı şey e, Arsen Zakharyan'ın için de geçerli. Sadece pozisyon al, işte pozisyonu e, bir serbest sekiz Arsen e, Zakharyan'da. Özellikleri haricinde de böyle topla ilişkisi, e, topla hareketleri, hatta şut tarzı bayağı Kevin De Bruyne'e benziyor. Belli ki oyuncu çok fazla izliyor bu oyuncuyu ki hakkıdır da. Yani o e, model için çok doğru bir rol model Kevin De Bruyne. E, buradan da zaten e, oyuncuyu biraz anlatmaya başlayalım. Öncelikle pozisyondan başlayalım. Hangi pozisyon oyuncusu? Buna bir cevap bulalım. E, bence en ideal pozisyonu Arsen Zakharyan'ın dört üç üç orta sahasından, dört üç üç sisteminin üçlü orta sahasının içlerinden biri. Bence en ideali bu. Neden en ideali bu? Birazdan hani oyuncunun özelliklerinden bahsedince bunu çok daha net anlayacağız.
E, şu anda çok genç bir oyuncu, iki bin üç doğumlu bir oyuncu. E, Arsen Zakharyan daha yirmisini daha yeni dolduracak. O yüzden bazı özellikleri aslında her özellikten kendisinden biraz biraz var. Bazı, bazı özelliklerini daha fazla geliştirmek durumunda. Ama tam böyle şu anki seviyesiyle bile fark yaratacağı mevki üçlü orta sahasının, üçlü orta sahanın içleri. Ama diğer tarafta da yine kendisi gibi bir orta saha olursa daha ideal olur. Yani e, rol paylaşımının e, bölüneceği iki iç orta saha, işte bir altı numara, Tona şey diyelim işte, Tonali diyorum. Torreira. E, Torreira işte sağ içte mesela Zakharyan, sol içte de yine benzer tatlı bir e, hücumcu sekiz numara, yani çift yönlü sekiz numara daha ideal bu tip oyuncular için. E, ama Galatasaray'ın formasyonunda biraz e, Sergio daha altı sekiz gibi oynuyor. Daha ikili orta saha gibi oynuyor aslında. Mertens var çünkü. Mertens daha ikinci forvet gibi atıyor kendisini. Her ne kadar oyun kurulurken dört bir dört bir pozisyonu alsa da Galatasaray daha çok yani dört iki üç bir gibi oynuyor. E, hal böyle olunca Galatasaray mevcut formasyon içerisinde tabii bir yerde bulmak lazım Zakharyan'a. En ideali Sergio'nun pozisyonu. E, muhtemelen o bölge için düşünülen bir oyuncu. Mertens'in pozisyonunda da oynar. Yani zaten oyuncunun gerçekten çok e, skora katkısı olabilen bir oyuncu. Ceza sahasının koşuna atabilen bir oyuncu. Adam eksiltme becerisi olan bir oyuncu. Çok yeterli değil şu anki seviyesiyle. Direkt Mertens'in pozisyonu sorumluluğunu kaldırma anlamında. E, direkt hani e, yine De Bruyne'den örnek vereyim. De Bruyne de geriden destek verdiğinde aslında daha atakları geriden destek verirken, merkez orta sahada oynarken daha fazla fark yaratan bir oyuncu oluyor. İşte ne zaman ki sağ forvete atıyorsunuz. İşte Belçika milli takımda bunu yaptılar. City bazen bunu yapıyor. Ya da işte sahte dokuz gibi, hemen ikinci forvet gibi. Daha böyle savun, rakip savunmanı kucağına attığı zaman bu oyuncuların değeri biraz düşer, anlamı düşer. Biraz daha geriden destek verdiğinde çok daha fazla etkili olurlar. E, Zakharyan da öyle. Hemen, hani hemen forvete yakın olan orta saha değil de altı sekiz bağlantısındaki orta saha. E, iki sekiz numara, numaralı sistemde ama daha ideal. E, Galatasaray mevcut sisteminde o yüzden Sergio Oliveira'nın e, pozisyonu onun için daha ideal. Yani muhtemelen zaten Zakharyan transferi gerçekleşirse Galatasaray'da yavaş yavaş Sergio'nun yerine adapte olacak. Orada yavaş yavaş formayı alacak bir oyuncu alabil-, olabilir gibi gözüküyor. E, yani gelecekte de zaten büyük bir satış bekleyecektir Galatasaray bu oyuncunun eğer gerçekleşirse. E, oyuncunun pozisyonu bu yani kısacası. E, zaman zaman bu arada sol forvette oynadığı olmuş. E, çünkü ya, özellikleri buna müsait. Sol, sol sağ forvette oynamıyor ama durum gerektirirse ana rolü tabii ki merkez orta saha. E, Zaniolo'nun pozisyonu hiçbir alakası yok yani burada. Biraz hani sosyal medyada gördüm de Zaniolo'dan sonra Zakharyan'dan ikisi de on numara gibi gözüküyor. İşte kenar forvet on numara gibi ama e, Arsen Zakharyan bayağı merkez orta saha yani. Çok alakaları yok. E, hiç örtüş bir şey kesişmezler yani e, rol paylaşımı açısından. Zakharyan'ın özelliklerine gelelim. E, şimdi artı özellikleri için şunu söyleyebilirim.
Bir oyuncunun artı özellikleri derken hiçbir özelliği aslında olağanüstü seviyede değil ki bu da gayet doğal, yani oyuncu daha çok genç. Olağanüstü seviyelere gelme ihtimali olan özellikleri var. Ve ama o özellikleri şu anda e, yeterli seviyede iyi. Yani yaşına göre hatta gayet iyi özellikleri var. Bunlar e, bir kere oyun görüşü, e, pas yeteneği, oyun görüşü, yani bunun ikisinin de olması lazım. Oyun görüşü, yani çevrendeki olan biteni fark eden bir oyuncu olman gerekiyor. Olan biteni fark edip boş pozisyon gördüğün zaman, yani boş koşu gördüğün zaman onu da görebilmen gerekiyor pas yeteneğine. Bu ikisi aynı anda olduğu zaman bir anlam ifade ediyor. Zakharyan'da bu özellikler var, yani yaşına göre gayet iyi gözüküyor. Ee, bir merkez orta saha için gayet iyi dribling becerisi var. Ee, bir yine merkez orta saha için gayet iyi şut becerisi var. Ee, zaten attığı golleri görüyorsunuzdur. Ben telif sıkıntısı nedeniyle bütün gollerini koyamayacağım. Ee, tabii ki yani Rusya Ligi'nde attı çoğu golü. Yani ayağının içiyle uzak direğe bıraktığı şutlar da var. Topun gelişine sert şutla çıkardığı şutlar da var. Ee, sert vuruşla çıkardığı şutlar da var. Vuruş çeşitliliği olan bir oyuncu. Ceza sahasına koşu atıp bitirici vur, yaptığı vuruşlarda. Hatta kalecinin üstünden aşırttığı anlar var vesaire. Ee, ceza sahasına koşu, bu da bir artı bir özellik. Yani sekiz numaranın sık sık ceza sahası durum gerektirdiği zaman ceza sahasına kendisini atması da bir artı özellik. E, bence en önemli özelliği çift ayak kullanımı. E, bu oyuncu buna kendisini zorluyor. Yani yine bu arada De Bruyne idollüğünden de gelmiş olabilir. Çift ayak kullanımı var, yani e, tekte oynadığı zaman böyle hemen sol ayağını kullanıyor ya da sol ayağıyla hemen şut da çıkartabiliyor. Sol ayağıyla ara pas da çıkartabiliyor. İlla yani topu bir sağıma alayım da öyle yapayım, öyle şut atayım, öyle kilit pası bırakayım tadında bir oyuncu değil. Belli ki zorluyor kendisi, yani çift ayak iki yönlü de oynayabilecek bir oyuncu. Top nereden gelirse gelsin bir opsiyon olsun diye düşünen ve o yüzden ters ayağında kuvvetlendirmeye çalışan bir oyuncu olduğu belli. E, ve bu onu çok komple bir orta saha yapacaktır. Ama dediğim gibi bu özellikler e, şimdi böyle anlatılınca şey gibi oluyor. Yani bu adam Kevin De Bruyne kendisi mi e, acaba diye oluyor. Değil tabii ki. Yani Kevin De Bruyne bunu olmuş olmuş dalından düşmüş hali. E, şey daha olacak. Yani Arsen Zakharyan e, bu havayı veriyor. Bu özellikleri var şimdilik. İşte on üzerinden altı der, altı buçuk dersiniz, yedi dersiniz. İşte şut özelliğini daha şimdiden sekiz dersiniz mesela. Pasa yedi dersiniz. Ama bunları arttırma özelliği var. E, yani şu özellikle hiç çok bu konuda çok eksik denebilecek bir özelliği yok. Şu konuda olağanüstü yapıyor diyebileceğimiz bir özelliği yok. Yani komple bir orta saha havasını veriyor yaşına göre ama size şöyle bir ilginç bir istatistik vereceğim. E, Kasım ayında e, bu oyuncu, yani ligler aktif devam ederken Rusya Ligi'nde U yirmi bir tüm liglerde yirmi bir yaş altındaki oyuncular arasında en çok pozisyon şansı, gol pozisyonu şansı yaratan oyuncuydu. Yani maç başına üç tane gol pozisyon, gol pozisyonu yaratan bir oyuncuydu Arsen Zakharyan ve bu, e, tüm yani tüm uluslar yani Avrupa'daki tüm liglerde yirmi bir yaş altındaki en yüksek istatistik bu. Hatta üzerinde genel olarak, e, yani diğer bütün yaş kategorilerine dahil ettiğimizde üzerinde sadece iki oyuncu var bu konuda. Onlardan birisi de Kevin De Bruyne bu arada. E, ama yirmi bir yaş altında tek, yani, e, Kasım ayındaki istatistik bu. Maç başına üç kez, e, üç tane gollük pozisyon yaratıyor bireysel olarak. Bu da oyuncunun aslında az, az önce anlattığım özelliklerin var olduğunu gösteriyor. Hakikaten hani vizyonu var, pas, pas becerisi var, dribling becerisi var, önünü boşaltacak kadar. E, ve bunu da sık sık gol pozisyonu yaratan bir oyuncu haline getiriyor kendisini. E, ilginç istatistiklere şöyle devam edeyim. elli sekiz resmi maçı var Rusya Ligi'nde. E, on iki gol, on sekiz asist. Yani otuz gole direkt etkisi var. elli sekiz maçta otuz gole direkt etki, e, bu yaştaki bir oyuncu ve merkez orta saha tadındaki bir oyuncu için bence gayet iyi. Bayağı çarpıcı bir istatistik. Onun haricinde dikkatimi çeken istatistik, bir merkez orta saha olduğunu yine unutmadan maç başına dört dribling girişimi var. E, bu da gayet iyi bir rakam merkez orta saha için. Ve daha da dikkat çekici olanı yüz elli dokuz başarı. Yani başarı, yani dribling girişimindeki başarı oranı gayet yüksek. Yine bu merkez orta sahalarda aslında normalde bu oran düşer. Çünkü merkezde dribling yapmak takdir edersiniz ki daha zordur. Yani orada adam eksiltmek daha zordur o hengame arasında ama Zakharyan hakikaten bu konuda yaşına göre, e, gayet iyi. Evet, hani dedik ya her özelliğini aslında geliştirmesi gerekiyor. Bu saydığımız özellikler aslında her zaman biraz daha geri kendisini geliştirmesi gereken özellikler olarak da altını çizebiliriz ama daha da, e, yani eksi de diyebileceğimiz, eksi özellik de diyebileceğimiz daha, e, fazla üzerinde durması gereken özellikler de var tabii ki. Onlardan birisi yani tempolu, temposu biraz eksik gibi geldi bana. Ya fiziği çok iyi bu arada. Hani bir seksen iki boyunda o, o boya göre hareketliliği, dribbling adımları, e, adımların uzunluğu gayet iyi. O hava toplarında da fena değil. E, bu arada savunma tarafında da fena değil. O da hani, e, daha iyi olabilir kuvvet kazandıkça ama şu anki seviyeye göre de hiç fena değil. Yani takıl ortalaması da gayet iyi bir oyuncu. Ama biraz daha tempolu ol-, olabilir. E, işte o da te-, Kevin De Bruyne de mesela zamanla daha da bir tempolu bir oyuncu haline gelmişti biliyorsunuz. Orta sahaya devşirildikçe, e, daha tempolu bir oyuncu haline geldi. E, yani kuvvet kazandıkça, direnç kazandıkça bu maç içindeki aksiyonları daha fazla artırıp daha tempolu, topa daha net giden bir oyuncu haline gelebilir diye düşünüyorum. E, e, tabii ki yani güç, kuvvet bunları söylemeye gerek yok. Çok genç bir oyuncu, iki bin üç doğumlu bir oyuncu ama kendi yaş-, yaşına göre gayet iyi duruyor fiziği. Onu söyleyelim.
E, bir diğer eksiği özelliği de hani geliştirmesi gereken özelliği, izlediğim maçlarında şunu fark ettim. E, şimdi böyle biraz açık alanda yakaladığı zaman rakibi, e, mesela bir dribling girişimi yaptı, kurtuldu rakibinden, önüne şöyle bir harita açıldı. Yani baskıdan kurtuldu, düşünme şansı var. Genellikle çok iyi aksiyonlar içerisine giriyor. İşte bir şut pozisyonu hazırlıyor kendisine ya da işte az önce istatistiğini verdiğim gibi bir rakip, yani kendi takım arkadaşına gol pozisyonu hazırlıyor attığı kilit paslarla. Ama çok sert yakın markaj e, yediği zaman, yakın baskı yediği zaman hızlı karar e, değişim yapamayabiliyor. E, yani neden bahsediyorum? Merkez orta sahada aldı topu, hemen baskı yedi. O, o topu kaptırabiliyor. Yani topu alıp dönmekse fikri, o baskıyı yemiş olmasına rağmen yine topu alıp e, dönmeye çalışabiliyor. Yani e, çıkmaz sokağa girebiliyor. Daha deneyim kazandıkça bu tip oyuncular mesela topa nerede basacağını, nerede basıp geri oynayacağını, topu mesela aldın topu e, sağ bekin ya da stoperine verdin, kendisini başa çıkardın, bir daha aldın, bir rahatladın. Deneyimini böyle orta sahalar bunu yapar ya. İşte Zakharyan bu konuda gelişecek. Biraz e, öyle yakın baskı gördüğü anda topu kolay verdiğini gördüm. E, bu da tabii ki e, deneyimle aşılabilecek bir şey. Dediğim gibi daha elli sekiz tane e, resmi maçı var ki bu yaşına göre gayet iyi bir rakam bu arada. E, uluslararası deneyim, deneyim arttıkça da bu da e, gelişebilir bir özellik olacak. E, dediğim gibi çok önemli bir potansiyel. E, yani Zaniolo nasıl şaşırtıcı bir transfer dediysem ona videonun sonunda şu bakımdan demiştim. yirmi üç yaşında Serie A'nın Wonderkid'ini al-, al-, alıyorsunuz ne olursa olsun. Zakharyan da şu bakımdan çok çok enteresan bir hamle olur Galatasaray için. Normalde bu tip oyuncular e, çok bağırır ya, potansiyeli bağırıyor hakikaten. İşte çok iyi liglere, iyi takımlara gider. Buraya belki bazen işte kiralanma şansı olur. Bir yıl falan kiralanırlar buraya. E, bir ara Fofana gündemdeydi ya, işte Chelsea aldı acaba kiralanır mı bu, bu tarafa diye. Onun da videosunu yapmıştım hatta. E, Zakharyan direkt bonservisiyle alıp yatırımı ilk yapan, hani böyle e, ciddi şekilde bağıran bir potansiyel ilk yatırım yapan takımın bir Türk takımı Galatasaray olması da e, gayet e, güçlü bir adım olur, güçlü bir hamle olur diye düşünüyorum. Tabii ki oyuncu dediğim gibi e, hemen gelir fark yaratır. Şu anda kendi takımında gayet net oynayan bir oyuncu olmasına rağmen yani yaşına göre çok iyi seviyelerde. Zaten genç milli takımlarda da çok iyi e, maçlar çıkartan bir oyuncuydu. E, ama hemen işte Galatasaray gelsin Sergio'nun üstünü çiz koy ya da işte Mertens'in üstünü çiz koy, hemen fark yaratır. Tabii ki bu arada yine farkını ortaya koyar. Fark yaratmakla farkını, farkını ortaya net olarak koymak arasında fark var. E, zamanla daha da fark yaratacak bir oyuncu olabilir ki zaten Galatasaray'ın stratejisinde de bu var. Hani e, Henüz hala toy bir oyuncu. Gelecek burada uluslararası deneyimi elde edecek. Ee, onu biz törpüleyeceğiz. Ee, özelliklerini daha da geliştireceğiz ve parlatıp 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 satacağız. Zamanı gelince on bir oyuncusu yapacağız. Fikriyle transfer yapacaktır. Ve bu bakımdan da e, potansiyel olarak bakılınca e, hakikaten çarpıcı bir yetenek, çarpıcı bir isim olduğunu söyleyebilirim. Yani Galatasaray büyük bir adım atar. Potansiyel anlamında söylüyorum bunu. Ee, iyi bir yatırım yapar diye düşünüyorum. Tabii ki hani maliyeti nasıl olur, e, serbest kalması nasıl olur? Eğer transferler transfer noktalanırsa zaten bu sorulara daha net cevaplar buluruz. Onu da tekrar değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.